Evet arkadaşım, rasyonel sayılarda çarpma ve bölme ile devam edelim. Yazalım başlığımızı. Çarpma ve bölme. Şimdi bizim iki tane A bölü B, C bölü D gibi rasyonel ifademiz olsun, kesirli sayımız olsun ya da nasıl derseniz artık. Bunun çarpması pay ile payı, payda ile paydayı çarparak yapılan bir ifadedir. Buna biz rasyonel sayıların çarpımı diyoruz. Kaç tane olduğu önemli değil. Hepsinde aynı şeyi yapıyorsun. C bölü D çarpı E bölü F olsun. Daha fazla da olabilir bu. Ne yapacaksın? A çarpı C çarpı E bölü B çarpı D çarpı F yapacaksın. Bu şekilde ifade edeceksin. Tabii ben burada bunları yazmama gerek yok. B, D sıfırdan farklı dememe gerek yok. Rasyonel sayı olduğunu söyledik zaten. Tanımsız olsaydı tanımsız olduğunu belirtirdik. Şimdi bölmede asıl önemli olan karmaşa var. Burada sadeleştirmeler varsa sadeleştirmeleri yapıyorsun. Bunun için çarpım tablosuna çok iyi hakim olman lazım. En az 20'ye kadar, mümkünse 25'e kadar olan sayıların karelerini çok iyi bilmen gerekiyor ve dediğim gibi çarpım tablosundan çarpanlara ayırma kısmına hızla hakim olman gerekiyor. Bilmiyorsan olabildiğince sayının çarpanlara ayrılmasında işlem yap. Yani zaten çarpanlara ayırmada her zaman en küçükten başlanır. Sonra yavaş yavaş büyütülür, asallara bölünür. Biliyorsun bunları anlattığımız konular. Bunları geçtikten sonra şimdi bölme kısmına gelecek olursak biz bölme kısmını iki şekilde gösterebiliriz. A bölü B bu büyük bir bölme çizgisidir. C bölü D şeklinde ifade edebiliriz. Ya da A bölü B 2 nokta veya 2 nokta çizgi C bölü D şeklinde ifade edebiliriz. Nasıl ifade edildiğinin önemi yok. Yapacağın şey şudur. Bölme işleminde birinci sayı olarak adlandıracağımız A bölü B'yi olduğu gibi tutup ikinci sayı olarak adlandıracağımız C bölü D'leri ters çevireceksin ve o şekilde çarpma işlemi yapacaksın. Zaten dediğim gibi bir süre sonra bunlara alışacaksın. Hiç burada işlem yapmadan bunun üstünde gerekli bütün adımları atacaksın. Sadeleştirme varsa sadeleştirme, düzeltme varsa düzeltme. Eğer yoksa ne yapıyorsun? Ondan sonra aşağıdaki işlemi yapmaya başlıyorsun. Eksiler varsa pozitiflik, negatiflik hakkındaki ifadeler burada da geçerli. Artı çarpı artı artı, artı bölü artı yine artı, eksi bölü eksi eksi. Burada yine şunları düzgün yazalım. Hızlı yazacağız diye karışıyor. Eksi bölü eksi yine artı, artı bölü eksi veya eksi bölü artı da ne olacak? Yine eksi olacak. Bunları biliyoruz pozitif negatif sayılarda. Şimdi basitçe Bunları yaptığımıza göre şimdi şöyle bir ifadeye gireceğim. Merdiven soruları dediğimiz soru tipleri vardır. Bunlar bölme işleminde başlar. Bölme işlemiyle ilişkilidir. Şimdi şu şekilde bir şey verir sana adam. 1 artı, bak çizgiler, büyük çizgiler daima neyi verecek bana? Bölme işlemini verecek. Zaten rasyonel sayılar da bölmedir. O büyük çizgi üstündeki ifadelerin pay olduğunu, ona göre işlem yapman gerektiğini söyler. A artı B bölü 2 gibi bir şey olsun mesela, ya da aşağıda 3 eksi A eksi B bölü 4 olsun. Bu daha da aşağı yukarı gidebilir. Bunların her biri, bak şurası ayrı bir işlem. Önce burayı yaparsın. Sonra bu bölme işlemi, şuradaki bölme işlemini yaparsın. Burası pay kabul edilir. Burası payda kabul edilir. Bunu yaparsın. Ya da bak burada ayrı bir bölme var. İki tane bölme işlemi var. Burası büyük pay, burası küçük büyük payda. Tamam mı? En büyük çizginin pay ve paydaları. Önce yukarıyı, aşağıyı, sonra en son bunların bölmesini yapacaksın. Buradaki işlemleri yaptıktan sonra bölme işleminin devam edeceksin. Bunlara girdiğimizde de bunlara hangi çizgi neyi anlatıyor onlara dikkat edeceğiz. Örneklerde hızlıca bahsedeceğiz. Şimdi burada biz ne yapacağız? Sıralamaları anlatalım. Sıralama nedir? Nasıl olur? Ona bakalım. Basit bilgiler verelim. Sıralamada, rasyonel sayılarda sıralamada pay ve paydanın önemi büyük. Öncelikli olarak paydalara bakılır. A bölü B, C bölü B olsun, D bölü B olsun. Eğer payda eşitse, birinci olarak adım, payda eşitse büyük olan büyüktür. Tamam mı? Payda eşitse, payda eşitse büyük olan büyüktür. İkinci olarak tam tersi olabilir. A bölü B, A bölü C, A bölü D olabilir. Burada da paylar eşit ise, paylar eşit ise paydası tam tersi olacak yukarıdakinin. Paydası küçük olan ne olacak? Büyük olacak. Çünkü bunları tam kısımlı kesire çevirdiğin zaman orada eğer çevriliyorsa daha rahat görebilirsin. Şimdi şöyle söyleyeyim sana. Burası 10 olsun, burası 2 olsun. 3 olsun. Bunu bu şekilde örnek veriyorum. Bu bu şekilde olmak zorunda değil. Hepsi basit kesir de olabilir. 10 bölü 5 olsun. Bak 10'u 2'ye bölersen ne çıkar? 5 çıkar. 10'u 3'e bölersen 3,3 tam 1 bölü 3 çıkar. 10'u 5'e bölersen 2 çıkar. Gördün mü? 5 2'den büyük. 5 3'ten büyük. Ne oldu? Sağa doğru küçüldü. Şunları da silmemiz lazım. Bu alan yetmeyecek bize. Şuradan devam edelim. Sağ üst köşeden turuncu kalemimizle. Üçüncü olarak pay ve pay arasındaki, şöyle yazalım.
Bu şekilde ifade etmeyelim. Pay ve pay arasındaki fark aynı ise ne olacak? Şurası C olsun. B olacak şurası. Pay ve pay arasındaki fark aynıysa ne olacak? Paydası küçük olan büyük olacak. Paydası küçük olan büyük olacak. Değil mi? Neden? Şöyle düşün. Bunların hepsinin farkı 2. 2'ye 4 düşün. Tamam mı? 3'e 5 düşün. 4'e 6 düşün. Tamam mı? Hepsinin farkı 2 mi? Bunların. Değil mi? Farkları 2 hepsinin. 4'ü 2'ye böldüm. 2 tam geldi. 5'i 3'e böldüm. 3'ün 2 katını düşün. 6. Burası 6'dan küçük olduğuna göre 2'den küçük bir sayı. Burası tam tersi değil mi? Onu da hesapladığın zaman bu zaten 2 ile genişledi. Burası 6 bölü 6 olacak vesaire. Neyse burası daha da küçülecek. Yani gittikçe küçülecek. Pay ile payda arasındaki fark eşit olduğunda gittikçe küçülecek. Bunun dışında söylememiz gereken başka bir şey var mı? Pay payda arasındaki ifadeleri söyledik. Payları eşitledik. Paydaları eşitledik. Şu anda aklıma gelen başka bir dördüncü yok. Eğer sorularda karşımıza çıkarsa onları da değinerekten devam edeceğiz. Şimdi çarpma işlemleri ile ilgili işlemler yapalım. <coughs> Pekiştirelim. Buradan devam edelim. Baktık 3 bölü neydi? Payla payı çarptım. 3 çarpı 1, 4 çarpı 2. Sadeleşme göremiyorum. Burası ne olacak? 3 bölü 8. Burada işaretler varsa işaretleri de çarpmam lazımdı. Eksi ile eksinin çarpımı artıydı. 2 çarpı 6, 3 çarpı 5. Bak burada sadeleşme var. 3 ile 6 sadeleşir. 2 kalır. 2 kere 2 4 bölü 5 oldu. Artı işaretim. 2'yi en son önce parantez içi değil mi? Karışık işlem. Ne yapacağım? 3 ile 4 aralarında asal. 3 ile genişleteceğim. 4 ile genişleteceğim. 2 çarpı tek bir parantez 12. 3 kere 4 12. Burası 3. Burası 4 olacak. Sonra devam ediyorum. 2 çarpı artık parantezi açabilirim. 7 bölü 12. 2 ile 12 sadeleşir. Arkadaşım bak bunun paydası 1'dir. Payda yoksa neydi? 1'di. Bir paydası yazılmaz. Bir böleni yazılmaz. Bununla bunu çarptım. Bununla bunu çarptın gibi yani. Şöyle düşün. 2 çarpı hadi bir adım daha yazalım. 1 çarpı 12. Burada sadeleştirme yapabiliyordum. Bununla bunun çarpanı vardı değil mi? Ne oldu? 7 bölü 6 oldu.
Yine burayı ilk önce parantez içlerini yapacağım. Tam kısımlı dedik değil mi? Burası tam kısımlı kesir gibiydi. Payla çarp, paydayla topla. 1 kere 3 3, 1 daha 4 dedik. 4 bölü 3 çarp 1 kere 4 4, 1 daha 5, 5 bölü 4 dedik. Çapraz olarak çarpımlar ya da yine bir adım yazalım. 4 çarpı 5 bölü 3 çarpı 4 olsun. Tek bir payda olarak tek çizgi yazdık. Ne oldu? Bu 4'ler gidecek. 5 bölü 3 olacak. Cevabımız nedir? 5 bölü 3'tür. Sadeleştirmelerimizi yapıyoruz. Aynı şekilde burada tam kısımlı kesir gibi paydayla çarp, çıkan sonucu payı çıkar. Çıkar sonuçtan. Burada bir çıkarma var. 1 kere 6 6. 1'i çıkardım. 5 bölü 6. 1 kere 7 7. 1'i çıkardım. 6 bölü 7. 5 çarpı 6. 6 çarpı 7. 6 ile 6'lar gider. 5 bölü 7. Şimdi burada bak basamak merdiven dediğimiz iki basamaklı bir işlem var. Önce yukarıyı yapacağım. 5 kere ne olacak şu? Şu 2 ile şu 6 sadeleşecek. 5 çarpı 3 1 çarpı 3 olacak değil mi? 1 bölü 2. Sonra çarpma işlemimi yaptım. 5 bölü 9 bölü 1 bölü 2 eşittir. Bunu ne yapacaktım? Birincisi sabit yukarıdaki. İkincisi ters çevrilip çarpılacaktı. 5 kere 2 10. 9 çarpı 1 9 olacak. Diğer örneklere devam edelim. Burada toplama çıkarma işlemimiz var. Bundan sonra artık karmaşık sorulara geçiyoruz. Daha sonra ondalık sayıları anlatacağız. Bir tane daha videomuz olacak. 1 bölü 5 artı 1 bölü 10 eksi 1 bölü 15 buraya bir yazalım. Şimdi bunların üçünün birleştiği yer neresi? Bu ikisi zaten birbirinin katı olduğu için şu ikisinin ortak katını almak yeterli. Ekokları kaç? 30 olduğunu ben görüyorum. Sen onu lütfen çarpanlara ayırarak hesapla. Burayı 6 ile çarp, burayı 3 ile çarp, burayı 2 ile çarp. 6 artı 3 kere 1 3, 2 kere 1 2 eksi 2 bölü 30. Buradan 6 3 daha 9, 2'yi çıkardım. 7 bölü 30. Burada yine basamak var. Önce bölme işlemini yapalım. 1 bölü 2 çarpı 9 bölü 1 eksi 17 bölü 34. 1 ile 9'u çarp, 1 ile 2'yi çarp. Buradan 9 bölü 2 eksi 17 bölü 34. Buradan ne yapacağım ben? 17 ile genişlet değil mi? İsterseniz önce burayı tam kısmı kesire de çevirebilirsiniz. Onunla ilgili işlemler de yapabiliriz. 17 ile genişletirsem burası ne olacak? 9 çarpı 17 bölü 34. Tek payda da yazalım. Eksi 17 olacak. Buradan ne olacak? 17 parantezini alalım. Çarpanlara ayırma mantığını kullanalım. 9 eksi 1 olacak. 34. Buradan 17 çarpı 8 bölü 34 olacak. 17 ile 34 zaten sadeleşecek. Ne kalacak? 2. 8'i de 2'ye böldüğüm zaman ne kalacak?
4 kalacak. Bunu farklı olarak nasıl yapabiliriz? Tam kısımlı kesir yapabiliriz 9 bölü 2. O şekilde işlem yapabiliriz arkadaşlar. Ya da şunu sadeleştirip 1 bölü 2 yapabiliriz. Yani yöntem çok. Ben böyle uzun uzun yaptım ki işlemlere hakim olalım diye. Bu 1 bölü 2 biliyorsunuz sadeleşir. 34 17'nin 2 katı. Buradan 9 bölü 2'den 1 bölü 2'yi çıkartırsın. O şekilde de ilerleyebilirsin. Bu neymiş? 3 tane sayı vermiş. Ona göre bu işlemleri yapacağız mecburen. Şuradan bakalım A'mız kaç? 3 bölü 5 artı B'miz kaç? 1 bölü 10. 10 bak 4 ile çarpıyorum. Paydası 1 buranın. Eşitmiş 1'e. Doğru mu? Buna bakacağız. Gelelim şurada devam edelim. 3 bölü 5 artı çarptım 4 bölü 10. Bakın bununla bunun arasında ne var? Sadeleşme var. 2 bölü 5. 3 bölü 5 artı 2 bölü 5. Paydalar eşit. Payları topla. 5 bölü 5 eşittir 1. Bu doğruymuş. İkinciye bakalım. A bölü B demiş. 3 bölü 5 bölü 1 bölü 10. Sonra 4 bölü C demiş. 4 bölü 5'miş. Eşitmiş 11'e bakalım doğru mu? 3 bölü 5 çarpı ters çevir 10 bölü 1 artı 4 bölü 1 çarpı 4 bölü 5 bölü 4 pardon. Şununla şu sadeleşecek, artık bunları detaylı yazmayacağım. Bununla bu sadeleşecek. 2 kalacak. 2 kere 3 6. Buradan zaten hepsi gitti. Birler kaldı. Buradan da 5 gelecek. 11 olacak. Bu da doğru. Üçüncüye bakacak olursak ABC 1'miş. 3 bölü 5 artı 1 bölü 10 artı 4 bölü 5. 10 da birleştirelim. 2 ile genişlet. 2 ile genişlet. Ne oldu? 2 kere 3 6 bölü 10 artı 1 bölü 10 artı 2 kere 4 8 bölü 10. Burası ne oldu? 9 15 bölü 10 oldu. Burası olmadı. Demek ki cevap 1 2'ymiş. Devam edelim. ABC topla. Bu şekilde topla. Tamam mı? 1 eksi 1 bölü 2 artı B demiş. 2 artı 2 bölü 3 de. Bölü 2 artı 2 bölü 3 eksi burası 2 eksi 1 bölü 3. Şimdi 2 ile 1'i topladım. 3. 2 bölü 3'ten de 1 bölü 2'yi çıkartacağım. Burayı 2 ile genişleteceğim. Burayı 3 ile genişleteceğim. Toplamı buraya şu pozitif olanı başa yazıyorum. 2 kere 2 4 bölü 6 eksi 3 ile genişlettim. 3 bölü 6 bölü. Bunu sabit tutacağım. İşleme katmayacağım. Burada da eksiyi dağıt içeriye. Burası eksi, burası artı olacak. 2 artı 2 bölü 3 eksi 2 artı 1 bölü 3 olacak. İkiler birbirini götürecek.
Paydalar eşit olduğu için bunlar toplanacak. 3 bölü 3 olacak. Yukarıdan da 4'ten 3'ü çıkardım. 3 artı 1 bölü 6 kaldı. Burası da 1. Demek ki cevap neymiş? 3 artı 1 bölü 6. Burası tam kesirli. Düzenlersek 3 kere 6 18. 1 ile toplarsak 19 bölü 6 olacak. Var mı şıklarda? Var. A şıkkında. Cevabımız A şıkkı olarak işaretlenecek. Nereye gitti sorumuz? Şuradan başlayalım. Şimdi gelelim burada ne demiş? Aşağıda verilen eş bölmelere ayrılmış şekiller içerisinde bulunan taralı bölgeler o şekil için bir rasyonel sayıya karşılık geliyor. O zaman saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kaç işaretlenmiş? 4 tanesi işaretlenmiş. Kaç parçada? 8 parçada. Neyi çarpmışım? 1, 2, 3, 4. Bu da 8 parça. Kaç işaretlenmiş? 2 tanesi. Bu da 8. 2, 4, 8 yapar. Bu gider. 1 kalır. 8 kalır. Neyi çıkarmışım? Bunu çıkarmış. Şekiller ile oluşturulan işlemin sonucu 3, eksi 3 bölü 8 olduğuna göre taralı olmayan şeklinde. Burada ne olacak? Demek diyeceğim ki buraya A. Burası neymiş sonuç? Eksi 3 bölü 8'miş. O halde A'yı bu tarafa at. 3 bölü 8'i bu tarafa at. 1 bölü 8 artı 3 bölü 8 eşittir A. Buradan da toplarsam paydalar eşit olduğu için 4 bölü 8. 8 parçadan 4'ü toplanmış. Sadeleştir. 2 bölü 3 olur. Burada kaç parça var? 2 ile sadeleştirdiğim için 2 bölü 3 4 oldu pardon. 2 bölü 4 oldu. Kaç parça var burada? 3 bölü 8 olduğuna göre taralı olmayan şeklin kaç karesi taranmalıdır diyor. Biz işlemlerde hata mı yaptık? 2, 4, 6, 8. 8'den 4'ü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'den 2'si. Bu çarpma halinde sonra bunu çıkartıyorum. Ne elde ediyorum? İşte sonra eksi 3 bölü 8 çıkıyor. Ama 6 parçadan kaçının taranması gerektiğini bulamam ki. Burası 2,5 ile çarpar. 2,5, 2,5, 1,5 ile çarpmam lazım 6 olması için. 1,5 ile çarparsam, şimdi onu size nasıl anlatabilirim? Şöyle söyleyeyim ben. X tane şurada x tane taralı kare olsun. Kaç parçamız var? 6. Bu neye eşitmiş? 2 bölü 4'e eşitmiş. Tamam mı? Şimdi buradan ben bu ikisini eşitlemem lazım. Nasıl eşitleyeceğim? Şöyle eşitleyeceğim arkadaşım. Paydaları eşitlemem lazım eşit olması için. 12 de eşitlenir. Burayı 2 ile genişlet. Burayı 3 ile genişlet. Ne oldu? 2x bölü 12 eşittir 6 bölü 12. Eşitlikten ne olacak? Burada bu buna eşit olacak. Bu buna eşit olduğu için. O zaman 2x eşittir 6. X buradan ne çıkar? 3. Ya ben bu bir buçuğu görebiliyorum tabii ki ama sen göremiyorsun. Burada kaç parça işaretlenmeliymiş? 3 parça karalanmalıymış.
Olduğuna göre ifadesinin x cinsinden bir eşitini bulacağız. Bakın buraya bir öncelikle a diyelim. Tamam mı? A dedikten sonra biz a'nın bu a ifadesinin x cinsinden değerini bulacağız. X'li bir şey bulacağız yani a'nın karşılığında. Şimdi sayılar arasında aynı paydalı olanları arasında ilişkilerine bakacağım. Ve olabildiğince birbiriyle ilişkili olmaları lazım pay payda arasında. Ne fark var? 4 3 toplarsam 7, 6 1 toplarsam 7, 7 3 toplarsam 10 oldu. Benim bir işime yaradı mı? Bu yaramadı değil mi? Peki başka bir şey yapalım. Şunları silelim. Başka bir şey yapalım. Ne yapalım? Ne yapsak olur? Çıkartmayı denesek bir şey olur mu? 4'ten 3'ü çıkardım. 1 kalır. 6'dan 1 çıkardım. 5 kalır. Bu da bir işime yaramadı. Çarpmayı denesem bir işime yarar mı? Bu bak zaten burada hep ne var? X'li bir sayı var ve 6'dan çıkarmışım. Sonra 2'ye bölmüşüm değil mi? Burayı bir şeyle çarpmam lazım o halde. 2 ile çarpsam burayı ne olur? Paydalar çünkü 2 veya 3. Sorudan gidiyorum. Hani burayı size anlatmak için öncelikle şurayı kullanacağım. 2 ile çarpsam ne olur? 2 kere 4 8. 3 daha 11. 2 kere 6 12. 1 daha 13. Bak hep pay payla eşitleniyor. 2 kere 7 14. 3 daha 17. Evet, o zaman şöyle diyeceğim. Bu aşağıdaki ifadeye A dediysem burayı komple ne yapacağım? Çarpı 2 yapacağım. Çarparsam ne olur? 2A eşittir. Çarpmanın dağılma özelliği 2 çarpı 4 bölü 11 artı 2 çarpı 6 bölü 13 artı 2 çarpı 7 bölü 17. Bunu düzenlersem 8 bölü 11 artı 12 bölü 13 artı 14 bölü 17. Burası ne oldu? 2A oldu. X'i getirdim yerine altına yazdım. 3 bölü 11 artı neydi? 1 bölü 13 artı 3 bölü 17. Bak taraf tarafa topla. Burası 2A artı x oldu. Eşittir. 8 3 daha paydalar eşit olduğu için direkt toplayabiliyorum. 11 bölü 11. Aynı şekilde burada geçerli. 13 bölü 13 artı 17 bölü 17 ise 2A artı x eşittir. Bunlar hepsi 1 gelecek değil mi? Pay payda eşit olduğundan 3 olacak topladığımda. X'i karşıya at. 3 eksi x. İki tarafı da 2'ye böl. 3 eksi x bölü 2 olsun. Cevabım var mı? Burada böyle bir şey var. A şıkkında mevcut. Burada aralıklarla ilgili sıralamayla alakalı şeyler, sorular da yazmışım. Bırakmışım yani. Yazmadım tabii ki. Planlamışım. Kaç tane x tam sayısı sağlar diyor. Bu tür soruları yapabilmek için bir kere paydalarının eşit olması gerekiyor. Kıyaslama yapabilmek adına. 48'e ulaşmak için 8'i 6'yı 8'le çarpmam lazım. 16'yı da 3 ile çarpmam lazım. Çarptım 3 bölü 16 48 Küçüktür x bölü 46, 48 küçüktür 8 bölü 48. Artık 48'leri görmezden gelebilirim. Şu üçün arası, şu ikisinin arasında eşitlik olmadığı için eşitsizlik, yani basit eşitsizlik, şu ifadeleri daha sonra göreceğiz. Eşit olma ihtimali durumları oluyor. Burada yok eşit olma. O zaman 3'ten sonraki x sayımız kaç? 4, 5, 6 ve 7 olmak üzere 4 tane x tam sayısı bulabiliyoruz. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere eşitliği sağlayan A ve B sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi burada hepsi 108'e tamamlanır. Tamam mı? O zaman biz 108'e tamamlayalım. 3'ü 108'e tamamlamam için kaçla çarpmam lazım? 36, 4 ve 2 ile çarpmam lazım. 36 bölü 108 küçüktür 4A bölü 108 küçüktür 2B bölü 108 küçüktür 44 bölü 108 olacak. Bunları sildiğim zaman artık bunlarla işim yok. Bunların hepsi 2'nin katı mı? Evet, gerçi şunu sadeleştirip 54'te de tamamlayabilirim. Hepsini 2'ye bölersem 18, 2A küçüktür B küçüktür ne olacak? 22. Burada kaç tane sayı var? 19 var, 20 var, 21 var. 3 tane sayı var. Tamam mı? A tam sayıymış. 19 olabilir mi? A olamaz. Çünkü 2'ye bölünmez. O zaman 21 de olamaz. 2'ye bölünmez. A kaç olabilir? 20 olabilir. A 20 ise 2A, pardon 2A 20 olabilir. A kaç olur? 10 olur. Bundan dolayı B A'dan büyük olduğu için B 21 olur. Bak B 2A'dan büyükmüş. O zaman B 21 olur. Ne istiyor bizden? Toplamını istiyor. 10, 21 daha toplarsam ne olur? 31. Şimdilik bu kadar. Sonraki derste görüşmek üzere.